Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkamdaki o güzel fancamları e, nasıl aldığımı söyleyeceğim. Önce Pinterest'e giriyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar hiç. Buraya bir dakika. Buraya basıyoruz. <clears throat> Burada e, arkada fancam dans istiyorsanız dance e, soft videos yazıyorsunuz. Ee, sadece video, sadece fancam istiyorsanız soft videos yazıyorsunuz. <clears throat> Ben bunları arkadaşlar almıştım. O yüzden başkalarını götüreceğim. Hı. Bir dakika. Güzelini götüreyim. Çünkü ben bunları aldım arkadaşlar. <laughs> Çoktan almıştım. Bunu götürelim. Tamam. Bakın burada üç e, nokta var. Bir dakika sen sus. Burada üç nokta var. Buraya basıyoruz. Ve burada copy link var. Buna basıyoruz. Link kopyalandı yani. Sonra Google'a girip arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Şimdi Google'a girip e, burada Pinterest Pinterest video indir yazıyoruz. Burada çıkan ilk siteye arkadaşlar basıyoruz. Bakın burada aşağı iniyoruz. Böyle bir yer var. Buraya kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz. Burada e, arkadaşlar buraya bastık. Kırmızıydı, mavi oldu. Bakın o video burada. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, şimdi burada e, bakın bu üç nokta var. Buraya basıyoruz ve indirme, ona basıyoruz. Hı, bakın file indirilir. Sonra e, kaç me megabaytsa o sonra o yüklenecek, sizin galerinize gelecek. Buradan nasıl yüklendiği görmek istiyorsanız burada etraflı var. Ona tıklayın. Bakın kaç megabayt olduğunu. Tamam, bay bay.